Chairside üretim dediğimizde üç üyeye kadar düşünüyoruz. Neden üç? Kazıma cihazları üretemediği için mi? Hayır. Tarayıcılar ölçü alamadığı için mi? Hayır, alakası yok. üç üye efektif bir rakam. Ön bölge belki de en çok merak edilen şeylerden biri ön bölge. Ön bölgede bu makineden çıkan restorasyonlar nasıl duruyor? Bu da C A D C A M'le yapmaya çalıştığımız klinikte ama başarılı olamadığımız bir vaka. Makineden çıktı, restorasyonu ağza taktık yirmi bir numara. Ve şimdi belki boyutsal olarak bir farklılık var. Evet. Bunu yok edebilir miyiz? Evet, yok edebiliriz. Bir parça line angle'larla oynayarak yok edebiliriz. Ama burada hem servikalden yansıyan bir renk koyuluğu var. Bir. İkincisi on birin yüzey tekstürünü iyi bir şekilde taklit edemediğini görüyoruz kazımadan gelen restorasyonun. Neden olabilir? Yazılımda yüzey tekstürünü nasıl oluşturduğumuza da hadi bir bakalım hızlıca. Bir küçük ipucu klinikte kendi restorasyon tasarımı yapanlar için. Kesici kenar geçişlerinde bakın yandan çevirdiğimiz zaman kırk beş derecelik bir eğimle burada remove tuşu, remove menüsü ve smooth'la kırk beş derecelik bir eğim veriyorum kesici kenara. Bunun sebebi de kesici kenardaki o şeffaf geçişi biraz daha iyi verebilmek. Çünkü kesici kenar çok kalın olduğunda, özellikle burada güçlendirilmiş bir cam seramik kullanıyorsak burada istediğimiz estetiği yakalamak biraz zor olur. Dolayısıyla yüzey tekstürü beğenmediyseniz veya siz bu restorasyona tabakalama da yaptırmak istiyorsanız Reduce tool'uyla, az önce gördüğünüz bu turuncu tool'la tam olarak burada bakın tamamını veya sadece diyelim ki bukkal yüzeyini reduce ederek laboratuvarınıza yollamak isterseniz de burada yer açıp buraya tabakalama yapmak, yaptırmak mümkündür.